Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Abilerim, kardeşlerim, benim gibi acemi tırcılar. İyisinizdir inşallah. Ee, beni soracak olursanız elhamdülillah daha iyiyim, öyle diyelim. Ee, neredeyim, ne yapıyorum? Şu an e, Samsun'a gidiyorum. Çorum'un girişinde bir benzinliğin kenarında büyükçe bir alan buldum. Orada bir kırk beşe durayım dedim. Ayıptır söylemesi, üzerinize afiyet, bir yemek yedim. Ondan sonra da e, içimden geldi, bir video çekmek istedim. Sigaranın dumanından dolayı da hepinizden özür diliyorum. Bayağı ekrana yansıyor. Neyse. Ee, şöyle konum itibariyle de bakarsanız <laughs> biraz değişik bir yerdeyim. Ee, değişik bir yerden kasıt, yani normalde genelde koltukta çekiyorum ya. Şu an Actros on sekiz kırk sekiz kullanıyorum. Araba gayet güzel. Onunla ilgili de ayrı bir video çekeriz. Bu Mercedes'lerde benim çok sevdiğim bir özellik var. Nedir? Sağ koltuğun katlanabiliyor olması. İşte burada. Nerede? Şurada. Heh. Sağ koltuğu katlayınca bu e, sağ taraf bayağı bir açılıyor. E, bura açılınca da yer sofrası mı diyeyim artık, divan mı diyeyim, ne diyeyim. Bura böyle bir şey oluyor. Tam da benim sevdiğim, böyle kolumu neyimi koyuyorum. Yani biraz daha ben yerde oturmayı çok severim böyle. Hani koltuktan şundan bundansa ya zaten yerde otururum ya da e, uzanırım. Ayıptır söylemesi. Neyse velhasıl işte onu da bir izah etmiş olalım. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün e, işi neden değiştirdik? Firmayı neden değiştirdik? E, ne yapıyoruz ve hedeflerimiz neler? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle e, geçenki videoda anlattım, bahsettim ama e, o şehir içi işini bıraktık. E, sigara için tekrardan özür dilerim. Hani kullanmayanlar varsa <clears throat> kullanmasınlar, hiç bulaşmasınlar. Bizim kötü bir alışkanlığımız ama yani bunu yapıyoruz. Bunu hani kimseden gizlemediğimiz gibi sizlerden de gizleyecek halimiz yok zaten. <clears throat> Neyse, şehir içi firmasını birkaç böyle tabiri caizse midemizi bulandıracak şeyler oldu. Canımızı sıkan şeyler oldu ilaveten. Bundan dolayı bıraktık.
Çok detay vermeye gerek yok. Kısaca şöyle özetleyeyim. E, maaş konusunda öncelikle bizim hani midemizi bulandıran, canımızı sıkan şey maaş konusu oldu. E, on beş bin diye konuştuk. Daha doğrusu söyledikleri şey on beş bine varıyordu. O yüzden de hani bir şey diyemedik yani. Hani direkt on beş deyip de vermeseydi zaten o iş farklı olurdu da. E, zam öncesinde on bin lira dediler. E, gelen zam oranına göre de zam yapacağız dediler. E şimdi öyle olunca ne oluyor? yüzde elli beş elli altı neyse zam gelmiş. E dedik ki on on beş olur dedik yani. yüzde elli gelse. Ama on üç lira para verdiler. Ha dedik tamam olabilir. Yani bir gidelim patronla bir görüşelim. Olur ya belki hani farklı bir hesabı kitabı vardır. Belki ilk aylar az verelim de sonrasında arttırırız gibi bir şey düşünüyordur dedik. O da işinize geliyorsa böyle gibi böyle üstten bir laf konuştu. Orada bir canımız sıkıldı, midemiz bulandı yani. Hani biz çünkü gözümüzde çok daha başka bir profil canlandırmıştık onlarla ilgili. Neyse dedik. Sonra böyle depremle alakalı hoş olmayan vaziyetler oldu. Yani söylenti ama ne kadar doğrudur onu da bilemem. İnşallah doğru da değildir yani. Bu Van depreminde <clears throat> büyüyen bir firmaymış. Yani biz sonra oraya girince orada çalışanlardan öğrendik bunu. Van depreminde bu konteyner monteyner işte işler olduğu zaman bayağı işleri hani artmış, büyümüşler falan. Bu depremde de öyle bir niyetlerinin olduğunu falan söylediler orada eski çalışanlar. Yani neyse bir cümle vardı, onu söylemek istemiyorum. Ee, kimsenin de arkasından konuşmak olmasın. Ya bir olanı söylüyorum ben şimdi yani. Hani gelse şu an karşıma otursa yine aynı şeyleri ona da söylerim yani patrona. Öyle oldu. E, daha sonra bu deprem olduktan e, sonra işte konteyner yapılacak. E, bakanlarla falan filan görüşmeler yapmışlar. E, tamam yapılsın. E, bize dediler ki ya işte böyle böyle hani konteyner konteyner işi var. O yüzden biraz mesailer artacak. E, siz de işte hani biraz mesaiye kalacaksınız. Tamam dedik, iyi yani. Hani bizim de üzerimize düşen oysa yaparız. Neyse. Böyle biz ilk hafta hani canhıraş diyeyim yani çalıştık ki sabah altı buçukta falan ben evden çıkıyordum. Bir de servisi bana kilitlediler. Bu da ayrı bir mevzu. Çoğu zaman bende kalıyordu yani. E, altı buçukta evden çıkıyorum. Ondan sonra eve geliyorum on bir, on buçuk, yani en erken dokuz buçuk on civarı geliyordum yani. E şimdi fazla mesai yapıyorsun. Yoruluyorsun haliyle. Ondan sonra bir de baktık ki e, yani bu adamların derdi depremzedelere yardımdan ziyade böyle para kazanmak gibi bir şey yani. Öyle hissettik yani, öyle diyeyim.
Hep de öyle dediler sağdan soldan da. Diğer hani çalıştıkları firmalar falan. Neyse dedik, o onların bileceği iş tabii de. E bu esnada da bir hani yo-, bir yoğunluk var böyle. Yoğunluğu beceremediler yani. O sevkiyatın başında olan ee, bir bölge müdürü müydü işte neydi, öyle bir vazifesi var. Biri de işte onun yamağı yani olmamış böyle çiğ bir çocuk yani, öyle diyeyim. Çocuk benim gözümde bildiğiniz bebe yani. Böyle bize üstten konuşmaya falan çalıştı. Ondan sonra ben bir telefonda bir fırçaladım, biraz tartıştık falan. O gün dedim ben bırakıyorum dedim bak. Ben bırakacağım bu işi falan. Kendilerine söyledim yani. Ha, kendi kendimize değil yani. Ya işte bıraksan da şöyle de böyle de. İyi dedik, tamam sıkıntı yok. Bu Şubat'ın ortaları civarıydı işte. Sonra Ahmet'le bir mukayese yaptık. Dedik ki nasıl olur? Ee, o ara bir işte arayışa girdik. Firmalara falan baktık. E maaş da düşük. Biz maaşının şeyine e, geçmiştik oraya yani. Bunu da daha önceki bir videoda söylemiştim. Aynı parayı hani şehir içinde kazanacak olduktan sonra niye şehir dışı uzun yola gidelim falan filan diye, ama uzaktan yakından alakası yok yani o paranın. Neyse işte e, orada da böyle bir tartışınca edince böyle tadımız kaçtı. Ama e, ne kadar doğru bir karar verdiğimizi işimizin son günü, son akşamı öğrendik biz. Nasıl oldu? Biz dedik ki adamlara Şubat'ın son haftası. Bakın biz işi bırakacağız. Daha önceden de söylediydim ben. E, ayın son günü yani yirmi sekizine kadar çalışırız. yirmi sekizde dahil. Mart'ın biri itibariyle bizim hesabımızı kesin. Tamam dediler. Bir görüşelim görüşelim. İyi neyse e, yirmi dördünde biz neyse işe gittik geldik bir iki gün sonra işte kaçıysa artık. E, ben hatta o gün Bala'daydım. Bala'dan saat beş buçuk gibi falan döndüm şeye, fabrikaya. E, Ostim'e yani daha doğrusu. Atölyeye. <clears throat> Ondan sonracığıma bu bizim yamak aradı. Abi bir beş dakika içeri gelebilir misiniz diye. Ahmet'le ikimiz arabadaydık. Tamam dedik, gelelim. Gittik dedik hayırdır. E, abi dedi işte bak günlerden cuma. Biz bir hafta boyunca pazartesiden itibaren ki bir önceki cumartesi de çalıştık yani bir pazar dinlendik. E, sabah altı buçuk akşam on on bir gibi yani hani böyle yoğun bir şekilde çalıştık.
Son gün cuma akşam, cumartesi pazar da işte biz yani malzemeleri çok yaptığımız için diğerleri yetişemediler, diğer firmalar. Cumartesi sevkiyat olmayacak diye karar verdiler. Cumartesi pazar tatil olacaktı o hafta. İyi dedik, neyse dinleniriz. Ondan sonra zaten bir üç dört gün daha kalıyordu geriye, çalışacağız, işi bırakacağız falan. O esnada adamlar elemanını bulsun diye önceden söylediydik. Bak, iyi niyetimiz bu. Adamlar böyle bir zamanda, yoğun bir zamanda şoförsüz kalmasın diye önceden söyledik. Halbuki herkese iyilik yapılmaz işte. İşte cuma günü akşam çağırdı bizi eleman. E abi istifanızı yazın, bugün itibariyle çıkış vereceğiz. Ya kardeş niye bugün? Yani biz madem öyle vereceksen pazartesi itibariyle ver. Hani cumartesi pazar bizim izin hakkımız çünkü biz çalışmışız yani. Yani yedi günlük çalışma süremizi biz tamamlamışız yani. Ya abi şöyle de böyle de zartta zurtta tamam dedim. Lanet olsun. Ver, imzalıyoruz. İmzaladık. <clears throat> Böyle tavırlar değişmiş bize karşı falan. Ee, çalışanlar Allah var yani şimdi çoğu hepsi iyi insanlardı. Yani aralarında istisna illaki olur da. Yani bizim sürekli muhatap olduğumuz abiler iyilerdi yani. Ama o gün anladık yani. Doğru bir karar verdiğimizi o gün anladık. Çünkü adam, bu bir fırsatçılıktır yani. Bak ben senin arabanı al anahtarını diye o an bırakmadıysam o akşam veya bir önceki akşam veya on beş gün öncesinde, on gün öncesinde ben öyle kafama göre bırakmadıysam sen şey olma diye, mağdur olma diye. Ben ay sonuna göre hesap yapmışım ki bir hafta on gün açıkta kaldık yani boşta kaldık. Ee, pat diye bizim şeyi bitirdiler, ilişkiyi kestiler. Neyse dedik, alacağımız olsun, öbür taraftaki alacaklarımız biriksin. Velhasılı orayı öyle bırakmış olduk. Ee, hakkımızı helal etmedik yani tabii ki de. Ee, ben hala söylüyorum, hakkım zehir zıkkım olsun. Mislisiyle çıksın yani. Çünkü emekçinin emeğine göz diken adam karaktersizin önde gidenidir yani. İnşallah denk gelir izler de e, zehir zıkkım olsun yani. Yani kendisiyle muhatap olmamak için yanına falan çıkmadık da patronlar öbürlerine söyledik iletsinler diye. <clears throat> Neyse o defteri öyle kapattık. E bir de açık arabaydı. Şimdi hani dediğim gibi tek bir sebebi yok yani. Açık araba çadır çek yani şöyle diyeyim, günde üç tane sevkiyat yapıyorsun. Yağmur varsa üçünde de çadır çekiyorsun. Topluyorsun, hatta birkaç yere gidiyorsan onu iki üç yani bir topla bir daha ser çek işte neyse. E, yoruyor tabii haliyle yani neticede yorucu iş. Yani çadır işi gerçekten yorucu iş. Ben bir videoda da <clears throat> pardon şöyle bir ayağımı bir uzatayım.
<sighs> E, yorucu iş. Onu da söylemiştim bir videoda da. E, o var. Ondan sonra işte yani hani tamam katlanıyorsun diyorsun. Neyse ya yani yorucu. Bize zaten işin en başında arabalar kapanacak dedilerdi bir de. Yoksa açık arabanın zorluğunu biliyoruz yani. Bile bile lades yapmazdık ama <clears throat> neyse e, o oldu öbür oldu falan filan derken o defteri kapattık kısacası. Sonra ne yaptık? Ben o esnada e, aslında video çekecektim. Yani benim bu işte afet e, maalesef hani olmayaydı. E, benim niyetim nasıl iş aranır, nasıl iş bulunur diye bir video hazırlamaktı. Hatta birkaç böyle parça pinçik de çektim. Ama dediğim gibi yani o zamanlar böyle hiç YouTube'du, şuydu buydu ilgilenesim gelmediğinden o iş kaldı. Kısaca özetlemek gerekirse yine yani bahsedeyim yani nasıl bir şey olduğunu. Bununla ilgili yine olmazsa ileride bir video daha çekeriz. İsterseniz tabii şöyle. <clears throat> Ee, evvela ben her zaman yaptığım gibi benim daha önce de söyledim bunu. üç tane iş baktığım yer var. Birincisi sahibinden nokta com. İkincisi Facebook grupları. Üçüncüsü İşkur'un kendi sitesi. eşube nokta işkur nokta gov nokta tr mi, com nokta tr mi neyse. İşkur'dan bir baktım. Yani tabii birkaç yer var. Hatta kariyer nokta net'te de benim e, profilim, C V'm var. Oradan arayan üç dört firma oldu. Hani gel görüşelim, başla. İşte sıfır araba aldık dedi misal iki üç tanesi. Bir tanesi alıyoruz dedi. Nisan'da gelecek dedi. Öbür iki üç firma sıfır dedi. Aldık. Gel başla. Ee, yani direkt böyle diyenler oldu. Hani takograf her zamanki dediğim gibi benim hani ince çizgim, kırmızı çizgim. Takograf var mı? Yok. O zaman biz de yokuz falan diye. Bir tanesi bunların sebze işiydi. Yani jetçilik yani. Bize hiç uymayacak bir şey. Neyse onları e, geri çevirdik uslubuyla. E, Alpözler baktık. Eleman arıyor. on beş kişilik bir şey var. Şoför arayışı var. Öyle yazıyor sitede yani. Aradım. Dedim selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben bunu daha önce de bilmiyorum. Bahsettim mi? Daha ilk hani e, nasıl iş bulunur gibi bir video çekmiştik. Orada bir bahsettim diye hatırlıyorum. E, geçen sene bu zamanlarda Alpözer'e gittim görüşmeye ben tam. Tamam gel başla demişlerdi yine onlar da. E, o ara bir baş şoför vardı.
Ee, yani tavrı, hareketleri, işte dediği şeyler benim böyle hiç aklıma mantığıma yatmamıştı yani. O yüzden girmek istememiştim o zaman. Yoksa hani Ankara'daki en büyük firma, en çok arabası olan, yani maddi olarak hiçbir sıkıntı yaşamayacağın falan bir firma. Onu biliyoruz yani. Hatta benim işte rahmetli babam, işte dayılarım, amcalarım ilk bu Alpözler'in kuruluşunda çok emekleri vardır yani. O zaman e, kola çekerlerdi yani, biliyorum, iyi hatırlıyorum. E, sonra o dayımın bir tanesi, o da rahmetli oldu. O, o da bayağı bir şey yaptı. Hani araba aldı buraya koydu falan. Neyse işte o zamandan beri biliyoruz yani firmanın nasıl bir firma olduğunu. E, dedik e, ne yapalım, gidelim dedik, görüşelim o zaman. O öyle dedi zaten. Gelin görüşelim demişti. Çıktık gittik üçümüz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedik abi böyle böyle vaziyet. Biz şu an çalışıyoruz işte şehir içi bir firmada, daha o şey yapmamışlardı, çıkartmamışlardı. Dedik böyle böyle bir durum var. Biz çıkacağız. Ee, üçümüz beraber yani başlayabiliriz buraya. Onlar da ihtiyacımız var dediler zaten. <clears throat> Kola ekibine şu an sezon açılacağı için kola sezonu yani yazın takdir edersiniz ki daha hızlı oluyor. Kolaya ihtiyacımız var. Üçünüz de kolayı alalım dediler. Tamam olur dedik. Şartlar şunlar bunlar neyse. Ee, konuştuk. Mantığımıza yattı. Bir ikincisi çok da yani bundan da ziyade etkili olan <clears throat> oradaki üsluptu yani. Hani izlerse buradan gerçekten e, çok çok teşekkür ederim kendisine. Hani e, yüzüne de söyledim ben bunu. Baş şoförümüz Fatih abi var. E, çok insancıl konuştu. Mert hani böyle dedi bak şöyle şöyle olur, böyle böyle olur. Ee, onun haricinde zaten yukarıya çıktık. Kola ekibinin başında da Barış abi var. Ona da buradan sevgiler, saygılar. Yardımcı oldu, Allah var yani. Hala daha bir sıkıntımız, bir şeyimiz olduğu zaman arayıp şey yapıyoruz. Hani daha bir hafta falan oldu olmadı ama adam hiç şey yapmıyor yani, öyle hani ters bir e, tepkiyle e, geri çevirmiyor bizim sorularımızı falan. Zaten bu benim ikinci seferim şu an. Hatta Ahmet de İzmir'e çıktı şu an. Onun da ikinci seferi. İşte kardeşim Furkan var. O İzmit'e gitti. Şu an Ankara'ya dönüyor. <clears throat> Eve dönüyor. Neyse e, hani bu süreçte dediğim gibi yaklaşımları Allah razı olsun tekrardan. Hani yüzlerine de söyledik. E, güzel yaklaştılar. İnsancıl yaklaştılar. Bu, yani bu bizi etkiledi yani, öyle diyeyim. <clears throat> Yoksa firma çok, iş de çok. Biz dedik ki kafamız rahat olsun, huzurumuz olsun. Takografı sorduk özellikle. Yani biz kesinlikle takografı e, hadi hadi demeyiz dediler. Yani çok çok böyle ayda yılda bir sefer olur. Onda da hani rica ederiz. Olursa olur, olmazsa olmaz falan.
Eyvallah dedik. <clears throat> Ücreti hani biraz İstanbul piyasasına göre falan düşük ama Allah bin bereket versin. İnşallah bereketini görürüz. Öylelikle başlamış olduk. Dediğim gibi kolay ekibindeyiz. Kusura bakmayın abiler. <clears throat> Durdurmak durumunda kaldım. Böyle bir öksürük geldi üst üste. Arada bir oluyor bazen ya böyle işte, neyse. Neyse. Öylelikle başlamış olduk. Ee, her şeyden önce Allah hayırlı uğurlu eder inşallah. Ee, rızkımızı, nasibimizi kazanmak için biz elimizden geleni yapıyoruz yani. Yani biz ve bizim gibi tüm emekçi şoför e, abilerimiz, kardeşlerimiz bir şekilde rızkını kovalıyorlar. İnşallah dediğim gibi bereketini görürüz, hayrını görürüz, huzurunu e, görürüz firmanın, yaptığımız işin. E, yani o zaman da dediğimiz gibi ya dedik en azından arabaları yeni araba, yani en eskisi şu an benim kullandığım araba iki bin yirmi bir model. E, daha yüz seksen binde mi? Öyle bir şey. yüz seksen küsür işte. E, dediğim gibi Actros on sekiz kırk sekiz. E, yani yolda gidişi olsun, buzdolabı, şunu bunu. Bunların hepsi avantaj yani. Hani yapıyorsak madem en azından rahat yapalım. Yola gidiyoruz geliyoruz. Bak dün Zonguldak'a gittim geldim. Bir günde yani yirmi dört saatte gittim geri geldim. Yükledim, boşalttım, neyse. Eve vardığım zaman çok şükür böyle hiç ne bir yorgunluk var ne bir omuzumda şurada burada ağrı var. Yani, yani buradan da tavsiyemdir yani. Hani çalışacaksanız yeni arabada çalışın. Ben eski arabada çok çalıştım yani. Ben başladığım günden beri genelde yani öyle diyeyim. Hani o Güler'de kullandığım Scania bile yeni şeydi yani. Yeniydi. Hani en son kullandığımız araba gibi keza işte öyle daha önce manları kullandık, manuel. Şehir içinde neyse işte e, velhasılı e, böyle bir şeyle, düşünceyle başladık. Allah dediğim gibi hayırlı uğurlu eder inşallah. Vaziyetimiz bu. E, şundan da bahsedeyim. Dediğim gibi hani şu anki vaziyetimiz bu. İşte e, öncesini de anlattım. Şu an olduğumuz vaziyeti de e, anlattım. Sonrası için planlarımız ise bunu e, baş şoför Fatih abiye de ben söyledim. Bak abi dedim ben e, Alpözler'in yurt dışı ekibi var bir de. Yunanistan, Bulgaristan e, çalışan bir ekip. Dedim abi ben o ekibe girmek istiyorum dedi. Ben şu an orada ihtiyaç yokmuş. Ama e, dedim bak böyle böyle. Ha bir iki ay dedim, üç ay, beş ay neyse sen çalışayım ben, beni gör. Sadece sen değil yani firma olarak sen beni gör. Biz firmayı görelim. Eğer siz de uygun görürseniz ben yurt dışı çalışmak istiyorum dedim.
O da sağ olsun. Tabii dedi, hay hay dedi. Bir iki ay bir çalış dedi. Bir bak dedi. Bakalım dedi. Ee, oradan da dedi bir e, şoför ihtiyacı olursa onlar zaten bana söylüyorlar. Ben de buradan sana referans olur yollarım. Ee, daha şey olur, hemen hani gidip başlamış olursun dediler. Ee, yani niyetim de var yani açıkçası. Ha, tabii bakacağız, şu anki durumumuz daha iyi olursa gerek kalmaz ona ama e, yurt dışı çalışmak için, hani Avrupa'yı en azından bir görmek için, çıkmak için. Bir de maddi olarak da biraz daha avantajlı şu an. Öyle bir niyetim var. Bakalım onu da ilerleyen süreçlerde zaten e, sizlerle paylaşırım Allah'ın izniyle. Şu an için buradayız. E, böyle yani. Vaziyet, durum bu. Bize raporu gibi size durumu anlatmış olayım. Ee, dediğim gibi yaklaşık bir aydır falan bir video atmadığımız için ne yapıyoruz, ne diyoruz diye bir şöyle şey yapmış olalım yani özetlemiş olalım. Benden bu kadar, anlatacaklarım bunlardı. Ee, hepinize izlediğiniz için, destek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Her zaman dediğim gibi her nerede ne iş yapıyorsanız Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ee, yollu olanların yolu açık olsun. Evde veya farklı bir yerde olan kardeşlerimizin, abilerimizin de bahtı açık olsun. Ee, görüşmek üzere. Her zaman da dediğimiz gibi eyvallah.